Herkese merhaba. Bu videoda aile birleşimi hakkında bilmeniz gereken tüm ipuçlarını sizlerle paylaşıyor olacağım. Biz buraya gelirken karanlıkta el yordamıyla ilerledik. O yüzden istiyorum ki sizin yolculuğunuz bizim yolculuğumuzdan çok daha sorunsuz ve keyifli olsun. Videoya başlamadan önce küçük bir uyarı yapmak istiyorum. Bu videoda paylaştığım tüm bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır ve sizin özel durumunuza veya başvurunuzun niteliklerine göre farklılık gösterebilir. Bu yüzden başvuru yapmadan önce mutlaka ve mutlaka resmi sitelerden güncel bilgileri edinmenizi tavsiye ederim. Bu anlamda ihtiyaç duyabileceğiniz sitelerin linklerini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Önce temel kavramlarla başlayalım. Aile birleşimi nedir? Aile birleşimi, Avusturya'da yaşayan bir kişinin aile üyelerini yanına getirebilmesi için verilen oturum hakkıdır. Yani sevdiklerinizle birlikte yaşamak için resmi bir yoldur. Üçüncü ülke vatandaşları kimlerdir? Üçüncü ülke vatandaşları Avrupa Birliği veya İsviçre vatandaşı olmayan kişilerdir. Türkiye'de bu başlığın altına girer. Aile üyeleri kimlerdir? Aile üyeleri eşler, kayıtlı partnerler, 18 yaş altı evlenmemiş çocuklar ve bazı durumlarda anne, baba, büyük anne, büyük baba veya partnerlerdir. Oturum izni nedir? Avusturya'da 6 aydan kısa kalacaksanız sadece vize almanız yeterlidir. 6 aydan uzun kalışlarda ise oturum izni gerekir. Oturum izni türleri. Avusturya'da farklı tipte ve farklı ayrıcalıklar sunan oturum izinleri vardır. Kimisi sadece oturum hakkı verir. Kimisi ise aile üyelerinize çalışma piyasasına sınırsız erişim imkanı sağlar. RWR yani Rot-Weiß-Rot Karte, belirli kriterleri karşılayan üçüncü ülke vatandaşları için verilen oturum ve çalışma iznidir. İş piyasasına erişim sağlıyor ama sınırlı bir şekilde. Bu genelde nitelikli iş gücü altında ve bir iş teklifiyle gelen kişilere veriliyor. 2 sene sonunda yeterlilik sağlanırsa RWR Plus'a çevriliyor. RWR Plus. RWR Plus ise RWR karta göre daha avantajlı. Hem siz hem de aileniz için iş piyasasına sınırsız erişim sağlıyor. Herhangi bir firmaya bağımlılık şartı yok. Yani aile üyeleri de rahatça çalışabilir. Yerleşim izni yani Niederlassungsbewilligung. Bunda çalışma izni yok. Çalışmak için ayrıca izin gerekir. Ama bazı özel durumlarda Forscher veya RWR Plus başvuru sahiplerinin ailelerine verilebilir. Bu oturum izniyle anne, baba ve bazı diğer akrabalar da belirli şartları sağlamaları karşılığında Avusturya'ya gelebiliyor. Kotalı yerleşim izni. Bu sadece genel bir yerleşim iznidir. Kotalıya başvurular yıllık sınırlara göre işleme alınıyor. Bu oturum iznini özel sağlık durumları olan veya özel ayrıcalıkları olan aile üyeleri alabiliyor.
Şimdi gelelim başvuru süreciyle ilgili genel şartlar ve hangi belgeleri sunmanız gerektiğine. Avusturya'da aile birleşimi için başvuracak her başvuru sahibinin sabit ve düzenli bir gelire sahip olması gerekiyor. Bu da devlet yardımlarına ihtiyacınız olmadan yaşamınızı sürdürebilmeniz anlamına geliyor. 2025 yılı için örnek olarak bekar biri için minimum 1279,99 euro, çiftler için 2009,85 euro ve her çocuk için ekstra 196,57 euro olarak belirlenmiştir. Başvuru sahipleri Avusturya'da mutlaka bir yerleşik konaklama hakkı göstermek zorunda. Bu tapu veya kira sözleşmesi gibi resmi belgelerle kanıtlanabiliyor. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, göstereceğiniz evin sizin ve ailenizin yaşaması için yeterli büyüklükte olması gerektiği. Evin büyüklüğüyle ilgili resmi kaynaklarda herhangi bir limit belirtilmemiştir. Ama örneğin 50 metrekarelik bir ev 4 kişilik bir aile için yeterli değildir. En azından çocuklarınızın beraber de olsa birlikte yatabilecekleri bir odası olması iyi olur. Bu arada buradaki metrekareler her zaman için süpürülebilir alan olarak belirtilir. Yani belli başlı büyük eşyaları koyduktan sonra geriye kalan alandır. Bu durumda Türkiye'deki 100 metrekarelik net bir alan burada 70 metrekarelik net bir alana tekabül edecektir. Diğer önemli bir şart ise başvuru sahibinin burada çalışma ve tüm riskleri kapsayan bir sağlık sigortasına sahip olmasıdır. Sağlık sigortasından kastım geçici bir sağlık sigortası değil, tüm riskleri kapsayan genel bir sağlık sigortasına sahip olmasıdır. Veya daha çok bilinen adıyla ÖGK veya E-kart sahibi olması gerekiyor. Başvuru sahibi aile üyelerini getirdiği zaman aile üyeleri de otomatik olarak bu sigortanın altında yer alacaklar. Almanca dil yeterlilik belgesi. Normalde aile üyeleri gelmeden önce A1 yeterlilik dil belgesi sunmak zorunda. Ama bunun bir istisnası var. Eğer aile üyesi eşiniz bir üniversiteden mezun olmuşsa bu şartı yerine getirmek zorunda değil. Çünkü üniversite diploması gerek ilk başvuruda gerekse daha sonraki RVR uzatma başvurularında Almanca dil yeterlilik belgesi yerine geçiyor. Ve son olarak da bakım taahhüdü. Bazı aile birleşimi başvurularında başvuran kişi aile üyeleri için bakım ve mali taahhüt vermek zorunda. Ama bu birinci dereceden aile üyeleri, işte eş, çocuk gibi değil de daha çok ikinci dereceden anne, baba, kayınvalide ve kayınpeder için geçerli. Bu taahhütle bu kapsam altında buraya getireceğiniz aile üyeleri için aslında bir nevi finansal bir söz vermiş oluyorsunuz. Şimdi hangi belgeler gerekli onların da kısaca üzerinden geçelim. Videonun başında da dediğim gibi bu video genel bir bilgilendirme amaçlıdır. Bilgiler değişebilir, güncellenebilir veya benim gözümden kaçan şeyler olabilir. O yüzden başvuru yapmadan önce mutlaka ve mutlaka resmi kaynaklara bakın. Ve yine size kolaylık olması açısından burada bahsettiğim belgelerin kontrolünü VFS'nin resmi sitesinden yapabilirsiniz. Linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Teslim etmeniz gereken belgeler şunlardır.
Doldurulmuş imzalı form. Linkini açıklamalarda bırakıyorum. Geçerli bir pasaport. En az 6 ay geçerliliği olmalı. 2 adet güncel biyometrik fotoğraf. Evlilik cüzdanı. Akrabalık ilişkisinin kanıtı. Apostilli doğum belgesi. Bu belgeyi lütfen saklayın çünkü sonraki RVR uzatma başvurularınızda sizden istenecek. Kira kontratı. Avusturya'da geçerli sağlık sigortası. Mali yeterlilik belgesi. Başvuran kişinin maaş bordroları, tapular, banka hesap dökümleri, aynı şekilde başvurulan kişinin de tapuları, banka hesap dökümleri sunulmalıdır. Adli sicil kaydı mutlaka İngilizcesini alın ve en fazla 3 aylık olmalı. Başvuru sahibinin RVR izni, A1 yeterlilik dil belgesi veya üniversite diploması. Yine burada dikkat etmeniz gereken diğer bir önemli nokta, resmi kurumlardan aldığınız belgelerin İngilizce olmasına ve mümkünse apostil şerhi olmasına dikkat edin. Pasaport ve kimlik kartı zaten altında İngilizcesi olduğu için çevirtmenize gerek yok. Adli sicil kaydını ve doğum belgesini orijinal İngilizce alabiliyorsunuz. Bunun dışında kalan ve İngilizce olmayan belgeleri Almanca yeminli tercüman tarafından tasdik ettirmelisiniz. Yine benzer şekilde diplomanız da Türkçe ise mutlaka ve mutlaka Almanca yeminli tercümana çevirtirin. Ve şimdi gelelim başvuru sürecine. Başvurunuz ilk önce bağlı olduğunuz Avusturya Konsolosluğu veya Büyükelçiliğinde başlar. Ben başvurduğum sırada, yani 3 yıl öncesinde İstanbul Konsolosluğu ve Ankara Büyükelçiliği farklı bölgelerden sorumluydu. Ama şu anda bildiğim kadarıyla sadece İstanbul'daki Avusturya Konsolosluğu tüm bölgelerden sorumlu. Bunun için Avusturya Konsolosluğu'nun web sitesine girip oradan online bir randevu almanız gerekiyor. Sitenin linkini de açıklamalarda bırakıyorum. Başvuru belgelerinizi randevu aldıktan sonra elden teslim etmeniz gerekiyor. Yine benim yaptığım hatayı siz yapmayın. O zamanlar Almanca bilmediğim için yanlış bir linke tıklayıp bana gönderilen randevu onayını iptal etmiştim. Daha sonrasında tekrar randevu alabilmek için epey uğraşmıştık ve tabii ki bir ay gecikmeli başvurabildik. O yüzden mailinize gelen herhangi bir linke anlamadan lütfen tıklamayın. Normalde genel olarak ilk başvuru Avusturya Konsolosluğu'na yapılıyor ama Avusturya'dan da iç başvuru yapılabilir. Bunun da bazı şartları var. Vizesiz giriş hakkı olanlar, araştırmacı olanların aile üyeleri gibi kişiler Avusturya'ya geldikten sonra bu başvuruyu başlatabilirler. Başvuru ve karar süresi. Geçen seneye kadar normalde yetkili makam başvuruyu aldıktan sonra en geç 6 ay içerisinde sonuçlandırmak zorundaydı. Ama maalesef Mart 2025'te alınan bir kararla bu sürecin yavaşlatılmasına gidildi. Bunun arkasındaki neden ise sistem yükünü, yani okullara ve sağlık sistemine yüklenen yükü azaltmak. Ki hukuken tartışmalı bir konu ama maalesef böyle bir durum var. O yüzden sürenizin uzayabilmesine mutlaka hazırlıklı olun.
Başvurunuzun sonucuyla ilgili size mail üzerinden ulaşacaklar. Eğer vizeniz onaylanırsa, umarım onaylanır, daha sonra D vizesi başvurusuna başlayacaksınız. D vizesi oturum ve çalışma izniniz onaylandıktan sonra Avusturya'ya tek seferlik giriş hakkı tanıyan bir vizedir. Aile birleşimi başvurunuz onaylanırsa D vizesi zaten çok hızlı bir şekilde çıkacaktır. Elbette bu ilk başvurunuz süresiz bir oturum izni değil. Genellikle 12 aylık olarak veriliyor. Tabii bunun çok nadir olarak 3 seneye kadar çıkabilen istisnaları da var. 12 aylık süre bittikten sonra tekrar artı 1 yıllık uzatma sürecine başvuruyorsunuz ve böylece 2 seneniz tamamlanıyor. 2 senenin akabinde bu sefer 3 senelik bir uzatmaya başvurabiliyorsunuz. Ama tabii ki teori ve pratik çok çok farklı. Daha önceki videolarımda söylediğim gibi Viyana Yabancılar Bürosu yani MA35 çok şahsına münhasır bir kurum. Örneğin bize ilk 11 aylık verdi, sonra 6 aylık verdi, sonra 2 senelik verildi. Yani 5 senelik süre içerisinde ekstradan 2 defa daha başvurmak zorunda kalacağız. Her başvuru tekrar evrakların toplanması demek, tekrar bir koşturma demek, tekrar beklemek demek ve tekrar masraf demek. MA35'in neden böyle mesnetsiz, kuralsız bir işleyişi var? Kimse fil hakika anlayabilmiş değil. Burnunuzdan fitil fitil de getirebilir, tereyağından kıl çekmek kadar basit de olabilir. İşin düsturu sabırlı olmak ve istenen belgeleri eksiksiz ve zamanında vermek. Tüm bu engelleri aşıp 5 seneyi doldurduğunuzda ÖİF'in B1 sınavını da vererek süresiz oturum iznine sahip olabiliyorsunuz. Artık bu noktadan sonra izninizi tekrar tekrar yenilemenize gerek kalmıyor. Tabii ki eğer bir sene içerisinde 6 aydan daha uzun sürede Avusturya dışında kalmazsanız. Bugün Avusturya'da aile birleşimi ile ilgili temel konuları ele aldık. Konular biraz çetrefilli ve uygulamada da farklılıklar gösterebiliyor. Umarım bu video size yol gösterici ve yardımcı olmuştur. Bu serinin devamında D vizesi başvurusunu ele alacağım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda onları ele alabiliriz. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.